Son birkaç gündür sosyal medyada Almanya'nın Schengen'i askıya aldığına dair haberler yer alıyor. Ancak Schengen askıya alınmadı. Almanya sadece kara sınırlarında kontrolleri yoğunlaştırdı. Bu da sınırları kapattı anlamına gelmiyor aslında. Peki bu durum Schengen vizesi olanları etkileyecek mi? İşte bu soruyu NTV Strasbourg temsilcisi Kayhan Karaca'ya soracağız. Kayhan, Almanya'nın Schengen kararı ne getirecek? Başka ülkeden vize alan sorun yaşar mı Almanya'ya girerken?
Ahmet Arpat, sorun Schengen vizesiyle ilgili değil. Tamamen Almanya'nın kendi içindeki siyasi sorunlardan ve tabii etkilenen bir durum. Almanya kara sınırlarında kontrolleri yoğunlaştırma kararı aldı. Yani Almanya'ya siz Türkiye'den Schengen vizesi alıp uçakla gelecekseniz bu sizi ilgilendirmiyor. Kara sınırlarında zaten eskiden kontroller vardı. Bu yeni bir şey de değil. Bunu da hatırlatayım. Birçok Avrupa Birliği ülkesi kara sınırlarından kontroller yapmakta Schengen bölgesinde olsa da bunu mesela 2015 yılında Fransa terör eylemleriyle karşılaştığı vakit Fransa'nın aldığı bir kararda ya da Covid döneminde Almanya zaten kendisi bir kez daha yapmıştı. Yeni bir şey değil Almanya içinde. Fakat ve şunu da hatırlatayım, zaten Almanya'nın 2023'ten bu yana doğu sınırlarında ve güney sınırlarında, yani Polonya, Çek Cumhuriyeti, Avusturya ve İsviçre ile olan sınırlarında, kara sınırlarında kontroller sistematik olarak olmasa da yapılmaktaydı kara sınırlarında. Şimdi Almanya batı sınırlarında da, yani Hollanda, Belçika, Lüksemburg ve Fransa ile olan sınırlarına da bu kontrolleri bu sabahtan itibaren yerleştirmiş durumda. Fakat burada sistematik bir kontrolden bahsetmiyoruz. Trafik biraz yavaşlıyor, doğru. Mesela iki şeritte ise sınır tek şeride iniyor. Polis rastgele kontroller yapmakta. Dolayısıyla böyle bir ortam var. Bunun 6 ay süreceğini söylüyor Alman yetkililer. Fiilen ne kadar sürecek onu bilmiyoruz. Fakat Almanların esas aldığı başka bir karar var ki Avrupa Birliği içinde çok büyük tartışma yaratmış durumda. O da Almanya kendi sınırları içine diğer Avrupa Birliği ülkelerinden gelmiş sığınmacı adaylarını o ülkelere geri göndermek istiyor. İşte esas tartışma Avrupa Birliği'nde şu anda bu konuda. Yani siz Almanya'ya Yunanistan, Bulgaristan, İtalya veya İspanya gibi ülkelerden geldiyseniz sığınmacı olarak ve Almanya'da yasal ikamet hakkınız yoksa işte Almanya sizi bu ülkelere geri göndermek istiyor ki işte bu ülkelerde, yani Avrupa Birliği'ndeki diğer ortakları Almanya'nın buna ateş püskürmekteler. Sorunun özünde bu konu yatıyor. Yoksa Schengen vizesiyle bir sorunu yok bu Almanya'nın aldığı kararların Ahmet Arpat.
Avrupalı ortakları şu anda pek bir şey de söyleyemiyorlar. Sadece Avusturya hükümetinden çok sert bir tepki geldi Almanya'ya. Almanya bu geri gönderdiği, Avusturya'ya geri göndereceği sığınmacıları Avusturya geri almak istemediğini söylüyor. Almayacağını da söylüyor. Dolayısıyla Almanya Avusturya'ya sığınmacıları gönderirse bu sığınmacılar ne olacak? Onu şu anda kimse bilmiyor. Yunan hükümeti, Bulgaristan hükümeti, Polonya hükümeti çok tepkililer. Dolayısıyla Almanya'nın aldığı bu tek taraflı Schengen kararı, daha doğrusu kontroller, kara sınırlarında kontrol kararı önümüzdeki günlerde ne olacak bilmiyoruz. Şu anda biliyorsunuz bir de Avrupa Komisyonu da, doğru dürüst bir Avrupa Komisyonu da yok karşımızda. Yeni Avrupa Komisyonu işbaşı yapmış değil. Fransa'da bir hükümet yok, daha hükümet kurulma aşamasında. Geçtiğimiz haftalarda Avrupa Birliği ülkeleri bu Schengen alanına gelen sığınmacıları kendi aralarında bölüşmek konusunda bir mutabakata varmışlardı ki bu 2026 yılında yürürlüğe girecekti. Fakat aşırı sağcılar o kadar kuvvetlenmeye başladılar ki Avrupa Birliği içinde iktidara geldikleri yerlerde ki Hollanda'da mesela yeni hükümet bu yeni varılan, geçtiğimiz aylarda varılan sığınmacılar konusundaki anlaşmayı uygulamayacağını söylüyor. Viktor Orban, Macaristan Başbakanı, Almanya'nın, Alman hükümetinin bu sınır kontrollerini yoğunlaştırma kararına kulübe hoş geldiniz şeklinde tepki verdi. Dolayısıyla alay ediyor adeta ve kendi sınırlarındaki sığınmacıları, kaçak göçmenleri otobüslerle Brüksel'e gönderme teklifinde dahi bulundu Viktor Orban. Dolayısıyla böyle bir ortam var. Avrupa Kulübü ikiye bölünmüş durumda diyebilirim. Aşırı sağcıların yükseldiği, aşırı milliyetçilerin yükseldiği ülkelerde bu tür politikalar önümüzdeki günlerde daha da yaygınlaşacak gibi gözüküyor Ahmet Arpat.
Kayhan Karaca aktardı.